Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki kitabımız Andrew Clements'in kaleme aldığı BUNUN ADI FİNDEL kitabı olacak. Kitap 15 bölümden oluşan, siyah beyaz görsellerle desteklenen ve okuyucularına kararlılıkla hedefe ulaşmanın gücünü anlatan bir çocuk romanıdır. Kitap, olayların her zaman göründüğü gibi olamayabileceğini gösterirken öğretmenlerin öğrenciler üzerindeki etkisini de çarpıcı bir şekilde gözler önüne serer. Hikayenin ana karakteri Nick Allen, yaratıcı fikirleri ortaya atan, sıra dışı düşünmeyi seven 5. sınıf öğrencisidir. Yeni öğretmenleri Bayan Granger'ın sınıfına başladığında önceki öğretmenlerine uyguladığı ders kaynatma taktiklerini burada da kullanabileceğini düşünür. Ancak Bayan Granger, Nick'in oyunlarına kolayca gelmeyen, kurallar konusunda katı bir öğretmendir. Bu nedenle Nick'e kelimelerin kökeni üzerine özel bir ödev verir. Nick yaptığı araştırma sayesinde kelimelerin nasıl ortaya çıktığını keşfeder ve bu bilgiden ilham alarak yeni bir kelime üretmeye karar verir. Kalem yerine artık findel demeye başlar. Bu küçük değişiklik zamanla tüm sınıfı etkiler ve arkadaşları da bu kelimeyi kullanmaya başlar. Durumu fark eden Bayan Granger, Nick'le konuşarak bu davranışa son vermesini ister. Ancak Nick ve sınıf arkadaşları bu uyarıyı dikkate almazlar. Aksine kelimeyi daha yaygın şekilde kullanmaya devam ederler. Hatta okul fotoğrafı sırasında gizlice kalemlerini havaya kaldırarak hep birlikte "Findel" diye bağırırlar. Olayların büyümesi üzerine Bayan Granger, Nick'le yeniden konuşur ve bu işin bir gün biteceğini ima ederek ona içinde bir mektup bulunan zarfı verir. Ama zarfı açmasına izin vermez. Disiplin cezası olarak bu cezayı bir kalemle yazıyorum cümlesi 100 kez yazdırılmaya başlanır. Ancak öğrenciler bu cezayı bile oyuna çevirerek kalem yerine findel yazmaya başlar. Okul yönetimi bu kelimenin yayılmasını durduramayınca müdür Nick'in ailesiyle görüşür. Ancak özellikle Nick'in annesi oğlunu destekler. Artık iş Nick'in kontrolden çıkmış, findel kelimesi tüm okula hatta kasabaya yayılmıştır. Bu sıra dışı durum yerel gazeteci Judy Morgan'ın da dikkatini çeker. Okula gelerek kapsamlı bir haber hazırlar ve bu haber kasaba çapında büyük bir ilgi görür. Olaylar bu haber sayesinde ulusal basına yansır, bir televizyon kanalı Nick ile röportaj yapmaya karar verir. Kısa sürede findel kelimesi herkesin konuştuğu bir fenomene dönüşür.
Bu bilgi yatırımcıların da dikkatini çeker ve iş insanı Bert Lawrence kelimeyi ticari bir markaya dönüştürerek ürünler üretmeye başlar. Nick'in ailesiyle yapılan anlaşmayla Nick bu markadan pay alır ve adına bir hesap açılır. Artık geleceği için birikim yapılmaktadır. Zaman geçtikçe olayların heyecanı biraz azalır ve Nick daha sakin bir dönem geçirir. Ancak Findel halk arasında kullanılmaya devam eder ve günlük dile yerleşir. Yıllar sonra Nick büyüdüğünde hem biriken parasını değerlendirme şansı bulur hem de Bayan Granger'in yıllar önce verdiği mektubu nihayet okur. Mektuptaki satırlar onun olayları yeniden değerlendirmesini sağlar. Sonunda anlar ki her şey onun sandığı kadar basit değildir. Ve Bayan Granger de aslında bu deneyin değerini en başından beri görmüştür. 5. sınıfın en acar çocuklarından Nick, olmadık sorunlarla ders kaynatma ustasıdır. Ancak çetin ceviz dil bilgisi öğretmeni onun oyununa gelmez ve sözcüklerin nereden kaynaklandığı üzerine bir rapor hazırlamasını ister. Öğrendiklerinden çok etkilenen Nick bunları sınamak için bir parlak fikir ortaya atar. Kalem yerine findel demeye başlar. Hiçbir anlamı olmayan sözcük önce okulda sonra kasabada hızla yayılır. Televizyonlara konu olur. Nick'in masum oyunu hiç ummadığı sonuçlara yol açacaktır. Kahramanımız Nick, Allen'ın ilginç deneyiciliğiyle başlayan öykü ilginç bir yere taşınmış. Edebiyat öğretmeni Bayan Granger'in, ki dünyadaki bütün dil bilgisi ve edebiyat öğretmenlerinin hepsi de sözlük kullandırmaya bayılırlar. Sayfa 18'den alınmıştır. Yazım ve sözcük üzerindeki özenli ve disiplinli duruşu Nick ve diğer öğrencilerle gelişen olaylar örgüsüyle kitaba güzel bir serüven katmıştır. Siyah beyaz resimler içermekte ve okurlarına amaçları uğrunda yılmadan çaba göstermenin önemini anlatmaktadır. Ayrıca bazı şeylerin her zaman göründüğü gibi olmadığını fark ettirirken bir yandan da öğretmenlerin öğrencilerinin hayatındaki yerinin ne kadar önemli olduğunu göstermektedir. Nick, orijinal fikirleri olan ve bu fikirleri uygulamaktan hiç çekinmeyen bir çocuktur. O yıl 5. sınıfa geçtiği için tüm arkadaşları gibi o da yeni öğretmenleri Bayan Granger ile tanışır. Ders kaynatma konusunda bir numara olduğu için Bayan Granger'in dersini de diğer öğretmenlere yaptığı numaralarla kaynatabileceğini sanır. Ama bu ona pahalıya mal olur. Dersi kaynatamadığı gibi kendisine özel bir ödev verilir. Okuldan sonra ödevi için araştırma yapar ve bu araştırmalar yeni bir fikrin doğmasına sebep olur. Nick araştırma sayesinde sözcüklerin nasıl oluştuğunu öğrenince bunu deneyimlemek için kalem yerine findel kelimesini kullanmaya başlar.
Zamanla tüm sınıf da ona katılır. Bayan Granger bu durumu fark ettiğinde Nick ile konuşur ve buna bir son vermesini söyler. Ama bu uyarı Nick ve arkadaşlarını durdurmaya yetmez. Gün geçtikçe çocuklar bu kelimeyi daha çok benimserler, hatta toplu okul fotoğrafı çekilirken ellerinde gizledikleri kalemleri havaya kaldırıp "Findel" diye bağırırlar. Bayan Granger bu olaydan sonra Nick ile tekrar tekrar görüşür. Tüm bu oyun sona erdiğinde ona vermek üzere hazırladığı mektup zarfını çıkarır. Nick imza atır. Nick mektupta neler yazdığını çok merak etse de bu oyunu devam ettirmekte kararlıdır. Ama Bayan Granger de en az onun kadar kararlıdır. Bu yüzden en büyük kozunu oynar. Böylece o günden sonra kalem yerine findel kelimesini kullanan çocuklar okul çıkışında okulda kalıp 100 kere "Bu cezayı bir kalemle yazıyorum" diye yazmaya başlarlar. Ama bir süre sonra bu cezayı da oyuna çevirip kalem yerine findel yazarlar. Ceza hiçbir işe yaramadığı gibi findel sözcüğünün tüm okula yayılmasına da sebep olur. Bu yüzden Nick destek bu oyuna bir sormak isteyen müdür Nick'in ailesiyle görüşmeye gider. Ailesiyle özellikle annesi Nick'i desteklerken böylece görüşmede sonuçsuz kalır. Zaten artık iş Nick'in engel olamayacağı kadar çığırından çıkmıştır. Bu yeni kelime yaygınlaştıkça daha çok dikkat çeker. Böylece kasabanın yerel gazetedeki muhabir Jody Morgan da bu olaydan haberdar olur. Daha sonra da vakit kaybetmeden okula gidip araştırma yapar. Hem müdürle hem Bayan Granger'le hem de öğrencilerle görüşür. Böylece ilgi çekici bir haber hazırlar. Bu sayede Findel bütün kasabaya yayılmıştır. Kasaba gazetesinde yayınlanan haber büyük bir yankı uyandırmakta kalmaz, önemli bir haber kanalında dikkatini çeker. Kanal hem Nick ve ailesiyle hem de Bayan Granger'le röportaj yapar. Böylece Findel, Nick'in tahmin edemeyeceği kadar büyük bir kitleye ulaşır. Kelimenin bu kadar popülerleşmesini yatırımcıların da dikkatini çeker. Böylece zengin bir yatırımcı olan Bud Lawrence bu kelimeyi markalaştırarak çeşitli ürünler üretmeye başlar. Ama daha sonra telif sorunu yaşamamak için Nick'in babasıyla görüşerek Nick de bu markadan iyi bir hisse verir. Böylece Nick'in adına açılan hesapta Nick'in geleceği için para biriktirmeye başlanır. Bir süre sonra sular durulur ve tüm bu gelişmeler Nick'i eskiye göre durgun bir hale getirir. Ama bu Findel'in unutulduğu anlamına gelmez. Çünkü Findel artık herkesin günlük hayatta kullandığı bir kelime haline gelir. Yıllar sonra Nick hesabındaki parayı kullanabilecek yaşa gelir. Parasını güzel bir şekilde değerlendirirken yıllardır kendisinden desteğini esirgemeyen ailesini de unutmaz. Bu süreçte yıllar önce yazılan mektubu da okur. Böylece her şeyin aslında tam olarak onun sandığı gibi olmadığını öğrenir. Daha sonra ise Bayan Granger arasında geçenler çok şaşırtıcı bir sonuca varır.
Evet, kitabın diğer bölümlerini sizin okumanıza bırakıyorum. Kitabın teması ve bize verilen mesajı, bu roman hayal gücünün, merakın ve azmin neler başarabileceğini gösterirken, kelimelerin gücünü ve bir bireyin çevresi nasıl etkileyebileceğini ortaya koyar. Aynı zamanda öğretmen, öğrenci ilişkisine, özgür düşünmeye ve sıradan bir fikrin nasıl büyük bir harekete dönüştürebileceğine dikkat çeker. Evet, kitap hakkında kısaca özet bilgi ve kısa aktarımlar yapmaya çalıştım. Şimdiden keyifli okumalar dilerim.